Bir soru, bir cevap. Bid'at nedir? Dinimize göre bid'atin iyi ve kötüsü var mıdır? Kısaca izah eder misiniz?
Evet, bu soruyla sık sık karşılaşıyoruz. Bid'at aslında numunesiz, benzeri olmayan, sonradan uydurulan şey manasına gelmekte. Istılahi anlamda ise sünnete aykırı adet olarak genelde açıklanmaktadır. Yani dine aykırı olan yeniliklere biz bid'a diyoruz. İslam alimleri de böyle değerlendirilmiş. İslam alimleri bu bid'at kelimesinin sadece manasından hareketle bid'atı ikiye ayırmışlar. Bir, bid'at-ı hasene, bir de bid'at-ı seyyiye olarak ikiye ayırmışlar. Yani bid'at-ı haseneye gelecek olursak, bid'at-ı hasene Kur'an ve sünnetin ruhuna muhalif olmayan, hatta Kur'an ve sünnette delilleri olan işlerdir. Mesela bunlara örnek verecek olursak, hasene olan, güzel olan bid'alara, Peygamber Efendimiz döneminde Kur'an yazılmıştı fakat kitap haline getirilmemişti. Onun bir kitap haline getirilmesi, yani iki kapak arasında toplanması güzel bir bid'at sayılır. Yani bu da sonradan yapılmış. Ama bu bid'at hasene olarak değerlendiriliyor. Yine ilk dönemlerde Kur'an harflerinde noktalar, harekeler, ayet numaralar yokken ihtiyaca binaen sonradan bunlar eklenmiş. Bunları da yine bid'at haseneye örnek olarak verebiliriz. Yani bunun örnekleri çoğaltacak olursak camilere minareler yapılması da böyledir. Bunlara daha birçok şeyleri ekleyebiliriz. Bid'at-ı seyyiye ise asıl hadisin konusu olan bid'at budur. Kur'an ve sünnetin ruhuna zıt olarak ortaya çıkan şeylerdir. Bugün İslamiyet'e muhalif pek çok adetleri bu konuda sıralayabiliriz. Mesela yılbaşı kutlamaları. Bu Kur'an'a ve sünnete muhaliftir. Veyahut ezanın Türkçe olarak okunması bunu örnek olarak verilebilir. İmam Şafii'ye göre sonradan ihdas edilen, işte kitabımıza, sünnete, icmaya aykırı olan şeye kötü bidattır. Hayır için sonradan ihdas edilen, Kur'an'dan sünnete aykırı olmayan şey ise iyi bidattır diye İmam Şafii bunu böyle söylemiş. Bediüzzaman Hazretleri ise bidat hakkında şu ifadeleri kullanmıştır. Küllü bid'atin dalaletin ve küllü dalaletin finnar. Hadis-i şerif Efendimiz ferman etmiş ve el yevm ekmeltu leküm dineküm sırrıyla, ayet-i kerimenin sırrıyla kavaid-i şeriat-ı garra, yani şeriatın parlak kaideleri ve desatiri sünnet-i seniye, yani sünnetin düsturları tamam ve kemalini bulduktan sonra yeni icatlarla o düsturları beğenmemek veyahut haşa ve kella nakıs, yani eksik görmek hissini veren bid'alar, işte bu bid'aları icat etmek dalalettir, ateştir. Bediüzzaman Hazretleri yukarıdaki ayet ve hadisten hareketle Kur'an ve sünnette olmayıp dinin esasatını ve sünnet-i seniyeyi beğenmeyip onları değiştirmeye yönelik yapılan her yeniliği bid'a olarak değerlendirmiştir. Bununla birlikte Bediüzzaman Hazretleri bid'a hakkında şu tespitte de bulunur. Kaynakları kitap ve sünnetten alınmak ve sünnetin aslına ve esaslarına muhalefet etmemek ve bozmamak şartıyla sonradan ortaya konan şeylere bid'a denilmez, bid'a değildir. Lakin bir kısım ehli ilim bid'anın lügat manasından hareketle bunlardan bir kısmını bid'aya dahil edip bid'ayı hasene namını vermişlerdir.